Uzun zaman sonra bu kadar güzel saçlarımla görmek, saçlarımın olduğunu görmek beni çok mutlu etti. Bugün saçlarıma kavuştum. Öncelikle çok mutluyum. Ben yaklaşık yirmi yıldır saç dökülme problemi yaşıyorum. Birçok şeyi araştırdık aslında. İnternette sizin sayfanıza denk geldi. Biz yaptığınız işleri takip ettim. Çok da güzel şeylerdi. Dedim ki denemeliyim ben bunu. Sonra bir randevu aldım Şubat ayında. Ve size bir görüşme sağladık. Çok da içime sindi. Sonra evet, böyle bir saç yapılmasına karar verdik. Herhangi bir tıraşlama işlemi yapılmadı. Şu an saçım tamamen kendi doğal rengine e, uygun olarak yapısı, dokusu, her şeyiyle kendi saçım gibi inanılmaz güzel, çok keyif veriyor. Çok güzel bir duygu. Buradaki ekip çok güzel. Arkadaşlar çok ilgililer, sağ olsunlar. Victoria Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Benimle özellikle ilgilendiği için Emel Hanım'a da öyle. Ben çok mutluyum bu halimden. Hepinizi beklerim bence. Böyle bir sorunuz varsa, saç dökülme sorunuz varsa mutlaka bir uğrayın. Bir görüşün, bir deneyin derim. Ben çok mutluyum gerçekten. Şu doğalı, yani inanılmaz gerçekten çok güzel. Saç rengi, dokusu, yapısıyla ellediğiniz zaman kendi saçınızmış gibi zaten. Öyle bir his var. Yani mutlaka uğramalısınız diyorum böyle probleminiz varsa.